sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa iki yüz altı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz altı. Hangi durumlarda bayrak yarıya indirilir? Araştırınız. Cevap: bayrakların yarıya indirilmesi uzun zamandan beri gemiciler tarafından yapılmaktadır. Deniz savaşlarında savaş sonrası yenilen gemi galip olan geminin bayraklarını göndere çeker, bunu yapmak için de kendi bayrağını yarıya indirerek diğer bayrağa yer açmak durumunda kalıyordu. Sadece bu değil, hangi ulustan olursa olsun gemiler denizde birbirinin yanından geçerken bayraklarını yarıya indiriyor ve birbirlerine saygı gösterisinde bulunuyorlar idi. Bayraklarının yarıya indirilmesi aynı zamanda bizden size zarar gelmez, güven içerisinde geçebilirsiniz anlamını da taşıyordu. Ülkeler ayrıca ulusunu etkileyen her türlü sıkıntı, yas, keder, saygı duruşunda kimi zamanda selam amacıyla bayraklarını yarıya çeker. sekizinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa iki yüz altı cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.